Ya Derya, Aslı'yı bulsam ben seni niye arayayım? Allah Allah. Yok, geçen ay mali raporlarından biri eksik. Tamam, ben dağıtmam masanı falan, tamam. Hadi bakıyorum şimdi. Bak. Ha buldum buldum. Tamam hadi. Hadi öpüyorum abi.
Beyazıt, buldun mu dosyayı?
Canım karıma bak ya. Ben dosyayı arıyorum diye koşa koşa yanıma gelmiş yardıma. Ama bir dakika, ben sana telefonda söyledim dosyayı bulduğumu. Ha. Sen bunun için geldin. Ne yapıyorsun sen Derya?
Geleceğimizi inşa ediyorum Beyazıt.
Böyle mi inşa ediyorsun geleceğimizi? Trakyalıların bütün oylarını Yahya'ya verdirerek mi? E, Timur haklıymış demek ki. Sen az önce gözümüzün içine baka baka hepimize yalan söyledin. Sen bayağı kardeşini satıyorsun.
O benim kardeşim değil, delirme.
Ya lafı dolandırma Derya. Timur Zafer'i temsil etmiyor mu? Karslı ailesinin adayı değil mi Timur? Ya sen şu an bayağı ailene, babana ihanet ediyorsun. Neden?
Bir sakin ol.
Ha ne, ya neden Derya?
Bir sakin ol.
Neden bu Yahya kim oluyor ya? Senin neyin oluyor bu Derya? Çocukluk arkadaşın mı sadece? Ya bu adamla aranda benim bilmediğim ne var? Söylesene.
Anlaşma yaptım. Anlaşma yaptım.
Ne anlaşması?
Trakyalıların bütün oylarına karşılık eğer seçimi kazanırsa Trakyalıların ondaki hissesini bana devredecek. Bizim bir şirketimiz olacak Beyazıt.
Büyük hata. Büyük hata, o fırıldağa asla güven olmaz. Bak Derya, babana bir defa daha ihanet etme. Bu sefer seni kesinlikle siler.
Belki ben onu silerim. Ha Beyazıt, belki bu sefer ben onu silerim. Belki babam affedilmez şeyler yaptı. Belki bu sefer onu ben silerim.
Ne demek istiyorsun sen?
Boş ver babamı. Bizi düşün. Trakyalılar bizim olduğunda kendimize ait bir şirketimiz olacak Beyazıt. Babamdan bağımsız. Bizim büyütebileceğimiz bir şirket ki biz onu büyütürüz biliyorsun.
Bilmiyorum Derya yani. Babanın bana ne ifade ettiğini söyledim sana. Sen arada kalsan kimi seçerdin derken bunu kastediyordun.
Aramızda kalmak istemedim. Ben de sana söylemedim. Ama şimdi biliyorsun. Yanımda ol. Bizim bir şirketimiz olsun. Esenler'i birlikte yönetelim sevgilim. Bize ait bir şirket. Sandıklar açılana kadar babama hiçbir şey söyleme. Yanımda ol.
Hayırdır, kime sıktın?
Zülfikar'a, Zafer'e, Vezir'e, Doğu kapıdan çıkan herkese.
Sıranı bekleyeceksin o zaman.
Sıra yok. Beklemek yok. Sen ben yok. Biz varız. Bundan sonra artık bizim sıramız. Yarın bu otogarda ya bizim düğünümüz olacak ya da onların cenazesi. Ki o da düğün bize de neyse. Lan ben hayatım boyunca bu anı bekledim. Her saat, her dakika, her saniye bunu hayal ettim. Zülfikar diz çökecek, Esenleri kaybedecek. Mührü de, hükmü de, zulmü de sona erecek. Aha, işte vakit geldi. Yerinde rahat uyu babam.
Evladın seni unutmadı babam.
Selam olsun Muharrem Kaptan. Oh,
Beyler. Hadi hadi. Bir oy bir oydur. Seçim çalışmalarına devam. Erzakları aldınız mı?
Yo. Sen de değil mi ya erzaklar?
Satın alındı mı ki erzak?
Satın alınmadı mı?
Muhabbetine de doyum olmuyor ha.
Muhabbet edecek bir şey kalmadı ki. Ne diyeyim?
Vallahi ben ne diyeyim? Gerçi bir şey desem de pek ciddiye alınmıyor biliyorsun. Ulan insan yalandan bir hayır der be. Haklısın gerçi. Öyle soytarı rolü yapa yapa gerçekten soytarıya döndük yani.
Estağfurullah.
Öyle öyle. Benim soyadım ne mesela? Biliyor musun? Ama dürüst ol, Karslı dedin içinden.
Yalan yok. Öyle.
Kurtaran benim soyadım.
Kurtaran.
Beyazıt Kurtaran.
İyiymiş.
Evet. Bu otogara geldiğim ilk gün kurtaracağım ben burayı dedim. Ne fikirlerim var ama yaratıcı, uçuk, acayip yağdırıyorum. Sonra hikaye başlamadan bitti. O Karslı soyadının altında ezildik. Yani senin de taze bir Karslı olarak hikayen başlamadan bitmesin istiyorum.
Vallahi ben bilmiyorum ki. Hikayem ne durumda? Başladı mı? Ortasında mı? Sonunda mı? Bilmiyorum.
Alın bakalım, ağzınız tatlansın. Oylarınızı bekliyoruz.
Geldiğini tip. Kusura bakma, şu herifi görünce ağzım bozuluyor hep. Gel kalkalım şimdi, akşam akşam gene sinek hareketi falan yapacak, benim asabım bozacak.
Gel. Gel gel. Gel ya.
Yarın sizi sinek gibi ezeceğiz Zafer.
Yarın için sana da başarılar Yahya. De böyle çocukça hareketler yapma. Yakışmıyor sana.
Çocukluğunu yaşayana söylemesi kolay. Hadi bakalım. Enişte,
Büşra'ya selamlar.
sen de Derya'ya.
Sağ ol Timur. Timur, hikayenin yarın kalmasına izin verme.
Nasıl? Anlamadım.
Haklıymışsın. Derya yarın sana ihanet edecek.
Ulan gecenin bir vakti diktin bizi buraya. Hiçbir şey de söylemiyorsun. Ne oluyor diyorum. Bekle kardeşimden başka bir laf ettiğin yok. Zaten ortalık karışık. Otogar desen hemşinliği bile tükürdü attı. Kardeşim bak, altından kalkamayacağımız kadar büyük bir bela varsa başımızda söyle.
Ya bir kere de söylenme be. Ha? Bir bekle Yusuf. Öğreneceksin.
Yusuf, hadi bakalım. Sen bana ceset yerine Yusuf dediğine göre harbiden başımızda çok büyük bir bela var.
Diyelim ki belaya girdik. Ne yapacaksın? Beni bırakıp çekip gidecek misin? Ha?
Aynen dediğin gibi yapacağım kardeşim. Baktım bela büyük ya. Kaçıp kendi tatlı canımı kurtaracağım. Çünkü ben ben olduğum için. Ettiğin lafa bak ya. Ulan soruyoruz ki nasıl bir belayla karşı karşıyayız bilelim, önlemimizi alalım değil mi? Böyle hiçbir şey bilmeden kurbanını koyun gibi beklemek asabımı bozuyor kardeşim müsaadenle. Oha. Oğlum sen ne yaptın lan? Otogarı ayağımıza mı getirdin?
Ee, yeni bir krallık kurmak istiyorsan mevcut krallığı yıkmak zorundasın kardeşim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hayırdır Zafer? Bizi niye çağırdın buraya?
Yarın Esenler'de yeni bir dönem başlıyor. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
İyi, herkes burada. Kapı kapalı.
Beyaz Bey, şey e, siz çok gizli deyince meraklandık. Ters giden bir şey yok değil mi?
Yani tam olarak yok diyemem. Otogarın geleceği için hepinize ayrı ayrı sorumluluk düşüyor. Size Zafer Bey'in selamını getirdim.
Aleykümselam.